Sevgili öğrenciler, hoş geldiniz. Bugün de 5. sınıf matematik kazanım kavrama 7. test ile karşınızdayım. Konumuz yüzdeler. Hazırsanız başlayalım. İlk sorumuzda diyor ki aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklıdır? Önce 3 bölü 4'ü ele alacak olursak bakalım 3 bölü 4'ü 25 ile genişlettiğimizde 25 çarpı 3 75, 25 çarpı 4 100. Bu da neye eşit arkadaşlar? Ondalık gösterim olarak 0 tam %75'e eşit. O da neye eşit? %75'e. Zaten yüzdelerle ilgili bilmemiz gereken önemli bir nokta nedir? Bir kesrin yüzde olarak gösterilebilmesi için paydasının 100 olması lazım. Şu an paydam 100 olduğu için kolaylıkla %75 olduğunu söyleyebilirim. O halde ne görüyorum arkadaşlar? 3 bölü 4, 0 tam %75 ve %75'in birbirine eşit olduğunu, 10 bölü 15'in ise bunlardan farklı olduğunu söyleyebiliyorum. İkinci sorumuza geçelim. Diyor ki yukarıda kareli kağıtta boyalı bölgenin yüzde sembolü ile gösterimi hangisidir? Önce kolay sayma yöntemini gösterelim. Bakın burada şu dikdörtgeni alacak olursak bu dikdörtgenin alanını nasıl buluyorum? Burada 7 tane kare var. Burada 10 tane kare var. 10 çarpı 7 70. O zaman gördüğünüz şu alanda 70 tane minik kare var. Dışarıda kalanları ise biz sayıyoruz. 71, 72 ve 73. O halde toplam 100 tane kareden 73 tanesi boyandığına göre 73 bölü 100 olarak bunu ifade ederiz. Ondalık gösterimi ise 0 tam %73'tür. Yüzde olarak gösterimi ise nedir? %73'tür. Bakın payda 100 olduğuna göre kolaylıkla bunun yüzde gösterimini yapabiliyorum. Cevap Denizli. Üçüncü soruya gelelim. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım A şıkkına. 7 bölü 10. 7 bölü 10'un yüzde olarak gösterimini yapabilmem için paydasının 100 olması lazım. O halde bu kesrimi 10 ile genişletmem lazım. Çünkü ancak 10'u 10 ile çarptığımda paydam 100 olur. O halde 7 bölü 10'u 10 ile genişletiyorum. 7 çarpı 10 70, 10 çarpı 10 100. Ne yaptı? %70 oldu.
Cevap doğrudur. 11 bölü 20'yi inceleyelim. 11 bölü 20'de paydamın 100 olması için paydamı 5 ile genişletmem lazım. Daha doğrusu kesrimi 5 ile genişletmem lazım. Sadece payda genişletilmez biliyorsunuz. 5 çarpı 11 55, 5 çarpı 20 100. Bunun yüzde olarak gösterimi de %55'tir. Yani B şıkkı da doğrudur. C şıkkına bakalım. 8 bölü 50. Ne yapıyorum? Paydamın 100 olması için 2 ile genişletmem lazım. 2 çarpı 8 16, 2 çarpı 50 100. Yüzde olarak gösterimim %16. %18 olmaz. Cevap yanlış. D şıkkına bakalım. 75 bölü 100 zaten paydam 100 olduğu için yüzde gösterimini yapabiliyorum. %75 doğru bir ifadedir. Cevap Ceyhan. Dördüncü soruya gelelim. Ondalık gösterimi 0 tam onda 2 olan sayının yüzde sembolü ile gösterimini soruyor. 0 tam onda 2'yi önce yazıyorum. 0 tam onda 2 nasıl yazılıyor? 2 bölü 10. Bakın arkadaşlar, virgülün yanındaki sayıyı alıyorum. Nedir bu? 2 bölü 10. Neden 10? 1'in arkasına kaç tane sıfır gelmesini kim belirliyor arkadaşlar? Virgülden sonra kaç tane sayı yazdığımız belirliyor. Kaç sayı yazmışız? Bir tane. O halde virgülden sonra bir sayı geldiği için birin arkasına da bir tane sıfır gelir. Yani 0 tam onda 2'nin kesir olarak gösterimi 2 bölü 10'dur. Daha doğrusu 10'da 2. Şimdi bunun yüzde olarak gösterimini yapabilmem için paydasının 100 olması lazım. O halde ne yapıyorum? 10 ile genişletiyorum. 10 çarpı 2 20, 10 çarpı 10 100. Artık 20 bölü 100'ün yüzde olarak gösterimini yaparım. %20. Cevabımız Bursa. Beşinci soruya gelelim. Beşinci soruda diyor ki kare, üçgen ve daire yerine yazılması gereken semboller nedir? Yani aslında bu bir ne sorusu arkadaşlar? Büyük müdür, küçük müdür, eşit midir? Karşılaştırma sorusu. Karşılaştırma sorularında önemli bir nokta şu. Karşılaştırma yapabilmemiz için ifadeleri aynı cinste yazmamız lazım. Mesela bakın 0 tam onda 4 ve %35. Biri ondalık gösterim olarak yazılmış, bir tanesi yüzde olarak yazılmış. Karşılaştırmak için, yani kolaylıkla karşılaştırabilmek için ne yapıyorum? İkisini de aynı cinsten yazmaya çalışıyorum. 0 tam onda 4'ü önce kesir haline getirelim. 4 bölü 10. Şimdi ne yapalım? 10 ile genişletelim. 4 çarpı 10 40, 10 çarpı 10 100, 40 bölü 100. Yüzde hali nedir? Yüzde 40'tır. Bakın arkadaşlar, %40 ile artık %35'i karşılaştırabilir miyim? Evet, %40 tabii ki büyüktür. 100'ün içindeki 40 mı büyüktür yoksa 100'ün içindeki 35 mi büyüktür? Tabii ki %40 %35'ten daha büyüktür.
Diğer bir ifadeye bakalım. 8 bölü 10 ile %80'i karşılaştırmamız istenmiş. 8 bölü 10 kalsın arkadaşlar. %80'in üzerinden işlem yapalım. Yani %80'i de kesir halinde yazalım bu sefer. İkisini de yüzdeye çevirmek yerine. %80 ne yapar? 80 bölü 100. Bakın bu sıfırlar sadeleştiği zaman aslında sıfırların gitmesi demek şu ifadenin 10'la sadeleştirilmesi demek. Bakın 80'i 10'a bölerim 8, 100'ü 10'a bölerim 10. O zaman %80'in sadeleşmiş hali ne oldu? 8 bölü 10. Ben ne ile karşılaştırıyordum? 8 bölü 10. Demek ki bu iki ifade birbirine eşitmiş. Aşağıya bakalım. %50 ve 0 tam %55'i karşılaştırmam istenmiş. %50'yi de bu sefer ondalık gösterim şeklinde yazalım. %50 ondalık gösterim olarak nasıl yazılır arkadaşlar? %50 50 bölü 100 demektir. 0 tam %50 50 bölü 100 olarak yazarız. Bunu da ondalık gösterime çevirirken 0 tam %50 olarak yazarız. O halde artık karşılaştırmamı yapabilirim. Bakın bu iki sayı arasında 0 tam %50 mi büyüktür? 0 tam %55 mi büyüktür? Tabii ki 0 tam %55 0 tam %50'den büyüktür. O halde araya gelmesi gereken işaret küçüktür işareti olacak. Çünkü önde 0 tam %50, arkada 0 tam %55 var. Sırasıyla gelmesi gereken ifadeler büyüktür, eşittir ve küçüktür olmalı. Cevap Bursa. Altıncı soruya geçelim. K bölü 5 kesrinin yüzde sembolü ile gösterimi %80 olduğuna göre K kaçtır diyor. Bakıyorum arkadaşlar. K bölü 5 kesrini önce bir şöyle ifade edelim. Bir de %80'in, bakın arkadaşlar, yüzde sorularını çözerken yüzde ile ifade edilmiş sayıyı önce kesre çevirin. İşiniz daha çok kolaylaşacaktır. Buna emin olabilirsiniz. %80 nedir? 80 bölü 100. Bunu bir kenara yazdım. Şimdi K bölü 5'i neye eşitliyorum? 80 bölü 100'e eşitliyorum. O halde bakalım arkadaşlar. Bakın 5 neyle çarpılarak 100 olmuş? 20 ile çarpılarak 100 olmuş. Aslında bu iki kesir birbirine denk midir? Oradan yapıyoruz bu işlemi. Bakın denk kesirlerdir bunlar. Çünkü genişletme ve sadeleştirme yaparak denk kesirler elde ediyoruz biliyorsunuz. 20 çarpı 5 100 olduğuna göre 20 ile K'yı çarptığımda da 80'i buluyorum. O zaman 20 çarpı K 80'e eşit. Zaten paydalarım eşitlendi. 20 çarpı K eşittir 80. K'nın ne olduğunu bulmak için 80'i 20'ye bölersiniz, 4 bulursunuz. Ya da 20 ile neyi çarptığımda 80 bulurum diye sorarım. 20 ile neyi çarptığımda 80 bulurum? 4'ü çarptığımda 80 bulurum. O halde cevabım 4 olacaktır.
7. soruya geçtik. 20 kişilik bir sınıftaki öğrencilerin 8'i kızdır diyor. Arkadaşlar böyle ifadeler verildiğinde ne yapıyorum? Önce ifadeyi kesire dönüştürüyorum. 20 kişilik sınıfın 8'i kız ise 8 bölü 20'si kızdır diyorum. O zaman 8 bölü 20'yi kenara yazdım. Şimdi bana diyor ki sınıftaki kız ve erkek öğrenci sayılarının yüzde olarak gösterimi hangisidir diyor. Bakın kızları yazdım 8 bölü 20. Şimdi ne yapıyorum? Bunun yüzde olarak ifadesini yazabilmem için paydamın 100 olması gerekiyor. Paydamın 100 olması için kaçla genişletmem lazım? 5 ile. Çünkü 5 ile 20'yi çarptığımızda 100 yapar arkadaşlar. O zaman 8 bölü 20'yi 5 ile genişletelim. 5 çarpı 8 40, 5 çarpı 20 100, 40 bölü 100 de nedir? %40'tır. Aslında geri kalan işlemi yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü %40'ın %100'e tamamlanabilmesi için neyle toplanması lazım? %60 ile toplanması lazım. Yani kızlar %40 ise erkekler %60'tır. Ama erkekleri de yapalım. Bakın sınıfın 8 bölü 20'si kız ise 12 bölü 20'si de nedir? Çünkü tamamı 20 bölü 20 değil mi? 20 bölü 20'den 8 bölü 20'yi çıkarttığınızda şurada yapalım. 20 bölü 20'den 8 bölü 20'yi çıkarttığınızda ne bulursunuz arkadaşlar? Tabii ki 12 bölü 20 bulursunuz. O yüzden erkeklerin kesir olarak gösterimi ne olacaktır? 12 bölü 20. Şimdi 12 bölü 20'yi de kimle genişletiyorum? 5 ile, çünkü 20'yi 5 ile çarptığımda 100 bulurum. 5 çarpı 12 60, 5 çarpı 20 100. 60 bölü 100 nedir? %60. O halde kızların yüzdesi %40, erkeklerinki ise %60'tır. Gelelim 8. soruya. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Bakın arkadaşlar yukarıda ne demiştim? Size yüzde olarak verilen ifadeyi önce kesire dönüştürün. %10 neydi? 10 bölü 100'dü. Bakın artık bundan sonrası kesir sorusu zaten, değil mi? Yani 50'nin 10 bölü 100'ünü mü istiyor benden? Evet. 50'nin 10 bölü 100'ünü bulabilmem için ne yapmam lazım? 50'yi 100 parçaya bölüp 10 parçasını almam lazım. Fakat 50 100'e tam bölünmüyor arkadaşlar. O halde ne yapıyorum? 10 bölü 100'ü sadeleştiriyorum. Yani paydasının 50'ye bölünebilir hale gelmesini istiyorum. 10 bölü 100'ü 10'la sadeleştirirsem 10'u 10'a böldük 1, 100'ü 10'a böldük 10.
Artık yeni kesrim 1 bölü 10. 50'yi 10'a böldük 5, yani 50'yi 10 parçaya ayırdık 5. Bir parçası da zaten neydi? 5'ti. O halde 50'nin %10'u neymiş? 5. Yani buradaki ifade yanlıştır. Bursa'ya bakalım. 25'in %20'sini istemiş benden. %20'yi önce kesir haline getiriyorum. 20 bölü 100. 25 100'e bölünmüyor. Yine ne yapıyorum arkadaşlar? Sadeleştiriyorum. Kimle sadeleştirebilirim? 20 bölü 100'ü 20 ile sadeleştirebilirsiniz. Payı 20'ye böldüm 1. 100'ü 20'ye böldüm 5. 25 5'e bölünüyor mu? Evet. 25 bölü 5 5. 5 çarpı 1 5. 25'in %20'si ne yaptı? 5 yaptı. Bursa'da yanlış cevap. Ceyhan'a bakalım. 60'ın %30'u 24'tür diyor. Önce %30'u ne yaptım? Kesir haline getirdim. 30 bölü 100. 60 100'e bölünmüyor. O zaman 30 bölü 100'ü de sadeleştirelim. 10'a bölelim. 30 bölü 10 3. 100 bölü 10 10. Artık 60 10'a bölünüyor mu? Evet. 60'ı 10 parçaya böldüm. 6. 6 çarpı 3 de ne yaptı? 18. Yani 60'ın %30'u 18 olmalıydı. Ama bunlar 24 demiş. Yanlış. Denizli'ye bakıyorum. 80'in %25'i 20'dir demiş. %25'i önce kesir haline getiriyorum. 25 bölü 100. Arkadaşlar bakın, 25 bölü 100 ile ilgili bilmeniz gereken bir ifade var. 25 bölü 100 demek 1 bölü 4 demek arkadaşlar. <clears throat> Bunu gözünüz kapalı söylemeniz gerekiyor. 25 bölü 100 1 bölü 4 demektir. 1 bölü 4 de çeyrek demektir arkadaşlar. Yani size bir soruda bir şeyin çeyreğini soruyorsa 1 bölü 4'ünü soruyordur. 1 bölü 4'ünü soruyorsa aslında 25 bölü 100'ünü soruyordur. Yani %25'ini soruyordur. Bu aradaki ilişkiyi lütfen kavrayalım. Devam ediyorum. 1 bölü 4. 80'i 4'e böldük. 20. 20 ile 1'i çarptık. 20. Neden 1 ile çarpıyorum arkadaşlar? Çünkü benden 4 parçaya bölüp bir parçasını almamı istiyor değil mi? Kesirler. 20 çarpı 1 20. O halde Denizli doğru cevaptır. Gelelim 9. sorumuza. Bir ankete katılan kişilerin %35'i katılıyorum cevabını vermiş. Ankete 200 kişi katıldığına göre katılıyorum cevabını veren kaç kişidir diyor. Önce %35'i kesir haline getiriyorum. 35 bölü 100. Bakın 35 bölü 100. Şimdi bakın arkadaşlar, eğer ankete 100 kişi katılmış olsaydı 35 kişi mi katılıyorum demiş olacaktı. Evet, ben bunu 2 ile genişletirsem 2 çarpı 35 70, 2 çarpı 100 200. Ben bunu genişlettiğim zaman biliyorsunuz bir şey değişmiyor.
2 çarpı 35, 70, 2 çarpı 100, 200 dediğimde de 200 kişi olsaydı 70 kişi katılıyorum cevabını vermiş olacaktı. Zaten bana sorulan 200 kişinin kaç kişisi katılıyorum demiştir şeklinde. O zaman 70 doğru cevaptır. Geçelim 10. sorumuza. Mustafa ve Sabri 140 bin lira sermaye ile bir şirket kurmuş. Bu sermayenin %60'ını Sabri, kalanını Mustafa vermiştir. Buna göre Mustafa kaç lira vermiştir? Önce Sabri'nin verdiği miktarı bulalım. %60'ı kesirle ifade ediyorum. 60 bölü 100. 140 bini 100'e bölüyorum. Arkadaşlar bakın burada pratik bölmeyi bilmemiz gerekiyor. 100'e pratik olarak nasıl bölüyoruz? 2 tane 0 burada var. 2 tane 0 burada var. O zaman bu sıfırlar ne yapar arkadaşlar? Gider. Geriye ne kaldı? 1400 kaldı. 1400'ü de kimle çarpıyorum? 60'la. Çünkü 100 parçaya bölüp 60 parçasını istiyor benden. 1400 çarpı 60 84.000. O halde Sabri'nin vermiş olduğu miktar 84.000 TL'dir. Şimdi kalanını Mustafa'nın verdiğini biliyoruz. 140.000'den 84.000'i çıkarıyorum arkadaşlar. 0'dan 0 çıktı. Buralar zaten 0, 0, 0. 10'dan 4 çıktı. 6. 13'ten 8 çıktı. Ne kaldı arkadaşlar? 5 kaldı. Cevabımız ne olacaktır? 56.000 olacaktır Mustafa'nın verdiği miktar. 11. soruya bakalım. Zeynep 70 lirasının %20'sini harcadıktan sonra kalanını kardeşine veriyor. O halde 70 liranın %20'sini bulacağım. %20'yi önce ne yapıyorum? Kesir haline getiriyorum. 20 bölü 100. 70 100'e bölünmüyor arkadaşlar. O halde 20 bölü 100'ü ne yapıyorum? Sadeleştiriyorum. İkisini de 10'a bölerim. 20 bölü 10, 2, 100 bölü 10, 10. 2 bölü 10 artık yeni kesrim. 70'i 10 parçaya böldüm. 7. 2 parçasını aldığımda 7 çarpı 2'den 14 lira yaptığını görüyorum. Yani Zeynep'in harcamış olduğu miktar 14 lira. Kalanını kardeşine verdiğini söylüyor. Kardeşine kaç lira verdiğini söylüyor. 70'ten de 14'ü çıkartıyorum. 56 buluyorum. Gelelim 12. sorumuza. Şekildeki dikdörtgen 50 eş kareye ayrılmış ve her karenin içine ABC harflerinden biri yazılmıştır. Bakalım arkadaşlar. Bakın 50 eş kareye ayrılmış. O halde ben miktarları yazarken paydama 50 mi yazmalıyım? Evet, 50 yazıyorum. Önce A'ları sayalım isterseniz. Bakalım. A'lardan kaç tane var? 5, 10, 15, 20, 25. Kaçta 25? Tabii ki 50'de 25. Bunu yüzde olarak ifade edebilmem için paydasının 100 olması lazım. O zaman 2 ile genişletiyorum kesrimi. 2 çarpı 25 50. 2 çarpı 50 100. 50 bölü yüzde nedir? %50. Birinci öncül doğru mudur? Doğrudur. 2'ye bakalım. %10'u B harfidir diyor. B'den kaç tane verildiğini bulalım arkadaşlar. 5, 10. Kaçta 10? 50'de 10. O zaman 10 bölü 50 ne olacaktır? Benim B ile ilgili kesrim. Yine 2 ile genişletiyorum. Çünkü paydamın 100 olması lazım. Yüzde olarak ifade edebilmem için 2 çarpı 10 20, 2 çarpı 50 100 oldu. 20 bölü 100 %20 olmalıydı. Fakat bana %10'unun B harfi olduğunu söylemiş. Yanlış. 3'e bakalım. %30'una C harfi diyor. C'den kaç tane var? Bakalım 5, 10, 15. Kaçta 15? 50'de 15. 15 bölü 50'yi yazdım. 2 ile genişletiyorum. 2 çarpı 15 30. 2 çarpı 50 100. 30 bölü 100 nedir? %30'dur. O halde C'de doğru verilmiş. Yani 3. öncülde doğru. İfadelerinden hangisi doğrudur? 1 ve 3 doğrudur. Arkadaşlar paydayı neyle çarptığımızda 100 olduğunu pratikleşerek keşfedebilirsiniz. Soru çözerek keşfedebilirsiniz. Bol bol soru çözelim yüzdelerden. Yüzdeler kimlerle bağıntılı? Kesirlerle ve ondalık gösterimle bağıntılı bir konudur arkadaşlar. Lütfen bu üç konuya da iyi çalışalım, iyi öğrenelim. Biri eksik kalınca diğeri de eksik kalıyor. Kendinize iyi bakın. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. İnşallah videoların devamı da gelecektir. Görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.